Geniz eti ve bademcik ameliyatını gerektiren durum bizim için her şeyden çok önemli. Eğer tıkayıcı uyku apnesine neden oluyorsa bu ameliyatlar daha erken çocukluk döneminde yapılır. Bir yaş sınırlaması yok. Ama biz geniz eti için genelde bir 4 yaş sınırı koyuyoruz. 4 yaş sınırı da 4 yaş altındaki çocuklarda özellikle geniz eti, pneumokok mikrobuna karşı direnci oluşturulmasında önemli bir fonksiyona sahip. Geniz eti büyüklüğü ve orta kulakta sıvı varlığı var ise eğer 4 yaş öncesi çocuğun geniz etinin almanın bu seröz otit dediğimiz tabloya ekstradan bir yarar sağlamadığı bilimsel çalışmalarda kanıtlanmıştır. Ama çocukta seröz otit var ve 4 yaş üstü ise bu iki ameliyat, yani kulağa tüp takma ve geniz eti ameliyatını beraber yapmanın çocuğa katkısı mevcuttur.